Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bunu yeni aldım da nasıl takılıyor biliyor musunuz?
Tabii hemen takalım.
Hemen lütfen.
Tutalım.
Ha,
İlk önce altını tutacağız. Takacağız. Somunları taktıktan sonra zaten bunun otomatik olarak altında kayış var.
Hı hı.
O kayıştan rahatlıkla sabitleyebiliriz. Önemli olan buradaki parçayı takmak. Burası biraz eziyet.
Biraz acele eder misiniz? Patronum bekliyor.
Ee, ederim.
Buyur ustam, bunu da sıkabiliriz. Şunu buraya koyabiliriz. Koyalım istiyorsan. Buradan böyle sıkabiliriz. Tut öyle istiyorsan.
Altını tuttum.
Şu an sıkmıyoruz galiba.
Sıkıyorsun.
Sıkıyor muyuz?
Evet.
Tamam. Elinizi çekebiliyorsanız böyle döndüreyim rahatça.
Ama tersi sıkıyorsun galiba. Niye öyle bir şey yaptın?
Tamam mı?
Evet, şu an oluyor ama alttan tutmak zorlaşıyor.
Tamam, ona da bu kaçtı? Bir dakika.
Evet, gerçekten zorlaşıyor.
Bu kaçmış? onmuş. on bulacağız. on iki fazla mı geliyor buraya acaba?
Dönmüyor, sıkıntı orada.
Pensemiz vardı. Alttan da penseyle tutacağız o zaman.
Evet.
Evet, pensemiz şunun altında.
Hı.
Yanınızda bir adet pense, bir adet de böyle e, e, şeyden yanın.
Aynen.
Anahtar alın. Anahtarsız olmuyor. Mar e, şeyimizin ismi ne? Hangi marka almışız?
Ee, hemen bakalım.
Sepetimizin markası.
Reklam değildir.
Kaçlık peki? Boyutu kırk beşlik galiba.
Ama bak sen. Ha, ha.
Boyutu kırk beşlik olarak gösteriyor. İdeal. İki tane kas sığar herhalde orada, değil mi Umut Bey?
Tabii ki.
Teşekkür ederim. Şurada pensemiz olacaktı. Belasını vermesin.
Çık penseye, çık ortaya.
Işık da yok ya.
Çakmamı ister misiniz?
Işık yaksana süper olur. Hatta sahil.
Elim değmiyor.
Heh, buldum. Tamam. Bunu alttan yerleştireceksin. Üstten de ben sıkacağım. Ya da tam tersi olacak. Sonra ayarla. Şeyimiz nerede? Döndürdüğümüz şey nerede?
Arabanın üstünde.
Bu İngiliz anahtarı değil mi?
Fark etmiyor.
Tamam.
He.
Sıkacak bir şey olsun yeter.
Şey nerede la? Sıktığımız şey nerede? Öteki parça nerede?
Allah bilir nerede.
Uçtu gitti mi? Ne yaptı? Bu kimin?
Şunu çıkaralım ya. Hiçbir şey gözükmüyor ya. Dur dur bir dur dur istiyorsan bir de yaptıktan sonra.